<laughs> Çok güzel bir soru. Ancak hani insanın kendini anlatması biraz zor oluyor. Yani ne bileyim, ne diyeceğini bilemiyor. Sonuçta kendini anlatmak bana kendini beğenmişlik gibi geliyor. Hani ama şöyle söyleyebilirim. Arkadaşlarım, ailem, herkes, yakın arkadaşlarım işte benim eğlenceli biri olduğumu söylüyor. Onları güldürebiliyormuşum. Bu kadar söyleyebilirim. Daha fazla anlatamam herhalde. Melis baba sevgisinden biraz yoksun gibi, aslında babasını çok seven bir kız. Zeynep babasız büyümüş bir kız. İkisinin arasında çok büyük farklar var. O baba sevgisini başkasında arıyor, anne sevgisini başkasında arıyor. Zeynep babasını arayan bir kız. Ama seçim şansı bilmiyorum, hiç düşünmedim bugüne kadar. Evet, bazı yönlerimiz benzer. Yani nasıl desem, şu son yıllarda ben de annem babamsız tek başıma yaşıyorum İstanbul'da. Özlem evet ama onunki kadar değil. Ancak hani şöyle durumlar var. Barış şiir okuyor. Bazen belki de şiir yazıyor, bunu siz de bilmiyorsunuz. Hani o yönden benziyoruz. Çalışkan, ben de lisede öyleydim. Ve hani gerçekten kendini aşka ve ilişkiye adayabilen bir insan. Ve insanlarla arasını daima iyi tutan, haksızlığa asla boyun eğmeyen ve daima doğruyu bulmak isteyen bir insan. Evet, benzer yönlerimiz var. Evet. Zaten gerçek hayatta en iyi arkadaşım sevgilimden hoşlanıyorsa bence o en iyi arkadaşım değildir. Tabii ki de önemli. Hani onların görüşleri beni, herkesi, yani ekibimizi, herkesi mutlu ediyor ve daha çok motive oluyoruz. Yani bizi daha da güçlendiriyor. Sonuçta onların yorumları, onların beğenileri, belki beğenmediği yerler oluyor ve biz onu düzeltebiliyoruz. Hani bunlar gerçekten beni, bizi, herkesi geliştiren şeyler. Teşekkürler tekrar onlar için. Oyunculuk dışında bugüne kadar hep oyuncu olmak istedim. Böyle güzel projelerde yer almak istedim. Ve bunun peşinden daha gideceğim. Ha, evet, ek olarak arada şarkı söylüyorum. Şarkı sözü yazıyorum. Arada birkaç şiir karalıyorum. Belki bir gün şiir kitabı çıkartabilirim. Birkaç tane kayıt alabilirim. Belki de kendi hayatımdan esinlenip bir senaryo da çıkartabilirim. Bu ileride, yani daha çok gencim. yirmi yaşındayım. <laughs> Bunu daha ileride düşüneceğim herhalde.
Hayattaki en büyük hedefim zaten herkesin de bildiği gibi <laughs> Örümcek Adam filminde oynamak. Evet, komik geliyor ama öyle. Aslında bu daha çok genellersek ben gerçekten Türkiye'yi bir Türk olarak yabancı bir ülkede ülkemi temsil etmek istiyorum. Asıl hedefim bu. Set ortamımız çok eğlenceli. Hani bayağı eğleniyoruz. Kamera arkası olsaydı keşke siz de görseydiniz bunları. Umarım ileride de olur. Yani ben ilk bu soru sorulduğunda ya da ne zaman sorulsa set ortamı nasıl diye hep Altan Hoca'nın sözü aklıma geliyor. Yani biz bir aile olacağız ve bu da ailenin temelleri. Bana ilk sözü buydu ve gerçekten biz bir aile gibiyiz. Reji, kameramanlar, işte ışık, ses, kostüm, makyaj, aklına gele, aklınıza gelebilecek herkes çok iyi ve herkesle çok eğleniyoruz. Dışarı çıkıyoruz, eğleniyoruz, sette eğleniyoruz. Yani gerçekten biz bir aile gibiyiz.